Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosunda daha birlikteyiz. Oyun çıkalı tam bir ay oldu ve çok fazla oyuncu denedik, çok fazla oyuncuya sinirlendik, çok fazla oyuncuyla bağ kurduk, çok fazla oyuncuyla karşılaştık. Ve ben de nacizane her bütçeye göre her pozisyon için en iyi 7 oyuncumu sıraladım. Birkaç tane not var videoyu geçmeden önce vermek istediğim. Şimdi birden fazla pozisyondan bir sürü oyuncu var oyunda. Ben herkesi bir kere kullanmaya çalıştım. Yanlışım yoksa belki bir iki tane kişi kaçmış olabilir ama sanmıyorum. Ve bununla birlikte sonuçta mesela 10 numarada kullandığım bir oyuncuyu Santrafor'da kullanmadım tekrar. Ne kadar iyi olsa bile. Bir de mesela X kişiyi alıyorum, Pele'yi almıyorum. Hani çünkü 10 tane oraya ikon koymanın manası yok. Önemli olan her bütçeye göre yaymak olduğu için her bütçeden bir tane oyuncu koydum. O yüzden illaki kaçan insanlar vardır ama kimlere eksik olduğunu, kimlerin bu listeye eklenmesi gerektiğini düşünüyorsanız yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Ve videoya da başlamadan önce video beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hedefimiz 8000 abone. Çok hızlı bir şekilde oraya gidiyoruz. Muhteşem destekleriniz sayesinde siz de bu videoyu yararlı görürseniz benim için video beğenip zili açıp abone olabilirsiniz. Haydi bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi kaleci, stoper, sağ bek, sol bek. Bunlar işte kanat bekler de var. Defansif orta saha 8 numara, 10 numara ve CF, sağ kanat, sol kanat ve santrafor diye ayırdım her şeyi. Her bölümde 7 tane oyuncu göreceksiniz. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 70 tane oyuncuyla karşınızdayım arkadaşlar. İyi seyirler. Evet, kaleciler belki de en hızlı geçeceğimiz yerler. Çünkü çok uzun böyle detaylı incelemeye gerek yok. Her bütçeye göre en iyi kaleciyi kendimce söyledim. Emiliano Martinez gayet uygun bir fiyatı var. 3K'lar civarlarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Fiyatlar tabii ki biraz değişiklik olabilir ama oyuncuların birbiri arasındaki fiyat dengesi çok net olacaktır. Boy çok önemli kalede. Lütfen boydan emin olun. Sadece bir iki tane istisnai kaleci var. Bu listede de bir iki isim var. Kısa boyuna rağmen inanılmaz oynayan. Emiliano Martinez çok bir şey söylemeye gerek yok. Gayet iyi bir başlangıç kalecisi. De Gea FIFA ile arayı bayağı düzeltti. Gayet güzel bir kartı var artık kendisinin ve 1.92 boyuyla birlikte gayet güzel bir şey. Burada ortalarda dikkatli ayaklı kurtarış gibi trait'ler de önemli arkadaşlar. Kalecilerde trait'lere de bakmayı unutmayın. Maignan her seferinde başarılı, her seferinde güzel, iyi bir kaleci kartı çıkarmayı başarıyor FIFA Maignan için. Bu sene de onlardan birisi. Hem Fransız olması hem de 1.91 boyu onu gayet etkili bir kaleci yapıyor. Şimdi listedeki kısa kalecilerin başında geliyor Ter Stegen. Kaleden çıkar, çok hızlı kaleden. İnanın bak. Ter Stegen'in en önemli özelliği ne diye sorarsanız inanılmaz bir şekilde kaleden fırlaması ve şu ayakla çok hızlı refleksleri. Çok pır pır hızlı bir kaleci. Çok da iyi bir kaleci aslında. Boyuna rağmen bu listeye girmesi de ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor Ter Stegen'in. Ve evet, Gianluigi Donnarumma Bu arada not olarak şunu söylemeyi unuttum. Her kadroda 5 tane bütçe şeyi var. Özel kartlar ve altın kartlar. Bir tane hero, bir tane de şey önerdim arkadaşlar. İkon önerdim her pozisyon için. Donnarumma 1.96 boy, büyük ihtimalle oyundaki en iyi iki kaleciden bir tanesi. Çok bir şey söylemeye gerek yok. Hızlı kaleden çıkabiliyor. Ayakta kurtarma trait yok ama çok fazla top kurtarıyor. Çünkü 1.96 zaten kendisi. Ve evet, benim de paketten çıkardığım Dudek var. Hero olarak çok fazla seçeneğiniz olmadığı için Dudek'i çıkardık. Trait'leri yok ve biraz kısa, o yüzden ben çok da fazla tavsiye etmeyeceğim kendisini. Ama illaki bir hero'ya ihtiyacınız varsa kalede Dudek'i kullanabilirsiniz. Ve evet, ikonlarda tabii ki oyunun büyük ihtimalle en iyi kalecisi 1.97 boyuyla, trait'leri az olmasına rağmen asla gol yemeyen <laughs> fiziğiyle birlikte Edwin van der Sar var arkadaşlar. Evet, kaleci rotasyonumuz böyleydi. Martinez, De Gea, Maignan, Ter Stegen, Donnarumma, Dudek ve Van der Sar. Dediğim gibi ikonla şeyleri ayırıyorum burada her zaman. Yani bazı ikon ve hero'lar burada olduğu gibi yanındaki gold oyuncudan daha kötü olabilir arkadaşlar. Ve stoperlerle devam ediyoruz. Evet, ilk stoperimiz, yani beni bu sene en çok şaşırtan kartların başında geliyor kendisi Ronald Araujo. 2-3, 77 hız, 83 defans, 83 fizik, gayet çok iyi. 1.92 boy. Çok etkili, çok başarılı, çok güzel bir kart. Bir deneyin, hak vereceksiniz bana. Hele böyle düşük bütçedeyseniz kesinlikle kullanmanız gereken kartların başında geliyor kendisi Ronald Araujo. Diğer bir stoper Jules Koundé. Yüksek yüksek olmasına rağmen çok yüksek verim aldığım, kısa olmasına rağmen iyi oynayan ve gayet de uygun pır pır bir stoper ama boyunun ve belki de work rate'lerinin, çalışma oranlarının dezavantajını listedeki diğer isimlerden biraz daha kötü olarak şey yapıyor ama kesinlikle fiyat aralığının en iyilerinden. Koulibaly, yani her şeyim benim. 358 maç yapmışım onunla bu sene. İnanılmaz bir kart. 1.87 length'ti. PlayStation 5 oynayanlar için özellikle çok önemli bu. 82 hız, 88 savunma, 85 fizik. Çok iyi, çok güzel, canavar gibi bir kart. Rudiger ama daha da iyi. Yani yine yüksek yüksek ama inanılmaz bir kart. Yani çok önemli değil sanırım yüksek yüksek olması. Rudiger'in inanılmaz bir kart. Çok bir şey söylemeyeceğim. O da oyundaki en iyi bir iki stoperden bir tanesi. Ve evet, belki de o en iyi gold stoper diyebiliriz. En iyi özel stoper diyebiliriz. Bence Ramos'tan da iyi bu fiyat aralığında. Van Dijk 81 hız, 91 defans, 86 fizik, 1.93 boy. Çok fazla şey söylemek lazım kendisiyle ilgili. Gerçekten çok iyi bir kart. Çok çok iyi bir kart. Çeviklik, denge ve hızlanma sorunlarının hiçbirini hissetmiyorsunuz kartta neredeyse. Ve şiddetle tavsiye ediyorum kendisine. Bu sene gerçekten karşısında oynamak imkansız gibi Van Dijk'ın. Evet, Van Dijk'tan daha iyi nadir kartlardan Lucio. O da canavar. O da çok iyi. 3-3. 1.88 boy, orta yüksek. Çok bir şey söylemeye <laughs> gerek yok. Gerçekten çok iyi bir stoper. Çok sağlam, çok etkili ve Dünya Kupası kartını görmek için sabırsızlanıyorum onda. Evet, tabii ki son stoperimiz de Maldini. Oyundaki en iyi stoper. Bu sene bir de böyle çok çok hızlı değil, fiziğin de önemli olduğu, yüksek savunma statlarının önemli olduğu yılda Maldini gibisini bulamazsınız arkadaşlar. Büyük ihtimalle Maldini'nin en iyi senesi olacak. Maldini gibi yüksek savunmalı, fizikli, birazcık yavaş stoperlerle oynamak için en iyi sene olacak geçen senenin aksine.
Cuadrado. Sağ beklerin ilk oyuncumuz Cuadrado. 5 skill move 3, biraz ofansif, biraz bayağı ofansif. Çok yüksek dribbling, yüksek hız. Okey şut, okey pas. Biraz düşük defans ve fiziğiyle birlikte başlangıç kadrolarının ofansif kralı olacak. Çok uygun, çok güzel bir kart kendisi. 2 numarada Reece James yavaş olabilir ama çok sağlam, biraz daha defansif. Cuadrado'nun tam tersi, daha defansif, daha böyle güçlü, sağlam duran bir oyuncu kendisi. Onu da şiddetle tavsiye ediyorum. Reece James'i de güvenle kullanabilirsiniz. Statlarının üzerinde oynayan bir oyuncu. Llorente listedeki sürprizlerden bir tanesi. Onu orta sahada değil, sağ bekte tercih ettim. Orta sahada çok verim alamadım. Belki de driblingi yüzünden, bilmiyorum. 68 dengesi yüzünden olabilir. Llorente'yi sonuçta sağ bekte güvenle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sağlam, etkili, birazcık hafif, çok da pahalı olmadığı için de aslında güzel bir kart Llorente. Diğer sağ bek klasiklerimizden Achraf Hakimi. Achraf Hakimi bu sefer geçen sene birincisiydi büyük ihtimalle. Bu sene ikinci sıraya düştü. Çünkü sırayı bu arkadaşımıza kaybetti. Kyle Walker inanılmaz bir kart. Gerçekten yani fiyatını her kuruşuna kadar hak ediyor. Kullandım. Weekend'de de kullandım. Çok güçlü, çok sert, çok sağlam. Hücuma da çıkabiliyor şaşırtıcı bir şekilde. Hızı ve gücü sayesinde inanılmaz şekilde hücuma da çıkabiliyor. İki zayıf ayak bir sıkıntı ama ben Kyle Walker'ın oyunun en iyi sağ beki olduğunu düşünüyorum. Ve evet, hero olmadığı için sağ bekimizde iki tane ikon koymak istedim. İkonlarımızda Carlos Alberto biraz daha Kyle Walker tarzı, daha defansif ve Cafu da onun daha ofansif versiyonu. İki tane Brezilyalı sağ bekle sağ bek tarafında tamamlıyoruz aslında. Evet, yani bu kart ilk çıktığında herkes şok olmuştu. Yani bu kart niye bu kadar pahalı, ne oluyor diye. Ve Malacia kesinlikle güzel bir başlangıç kartı. Fiyatı da normal yerlere düştü artık. O 20K'lara gitmiyor. Kesinlikle güzel, kabul edebilir başlangıç kartı. 89 dengesi, yeterli hızı, yeterli fiziği ve savunması en azından başlangıç oyuncusu için ve kurtaran bir kısa pasıyla birlikte Malacia sizin başlangıç bekiniz olmaya aday. Nuno Mendes 1K'ya gidiyor. Benim şu an Weekend'de de kullandığım bir oyuncu kendisi. Çok tam bir fiyat performans oyuncusu. Çok iyi mi? Değil ama kesinlikle 1K'ya daha iyisini bulmanız imkansız gibi. Joao Cancelo sağ beke koymadım. Sol bekte tercih ettim onu ki iki yerde de oynayabiliyor olmasına rağmen. Çok iyi değil bence. Çok çok iyi değil. İnanılmaz bir ofansif bek ama hız ve savunma konularında sıkıntı yaşıyor. Özellikle fizik konularında Cancelo. Theo çok daha iyi Cancelo'dan, şiddetle tavsiye ederim. LENGTHY yapanlar onun bir numaradaki arkadaştan bile iyi olduğunu söylüyorlar ama ben büyük ihtimalle onu küçücük bir farkla ikinci sıraya alıyorum. Bir numarayı herkes tahmin etmiştir zaten. Ferland Mendy, çok bir şey söylemeye gerek yok. 5-4 doğal yeteneği var. Her şeyi var. Çok hızlı, çok güçlü. Ya, oyunun en iyi sol beklerinden. Capdevila güzel bir alternatif ama ben yine de Ferland Mendy'nin kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Ancak bir hero'ya ihtiyacınız varsa tercih edebilirsiniz ve sol bekte de sol bekin kralı Roberto Carlos. O da çok keyifli bir kart. Zayıf ayak biraz sıkıntı ama Carlos'sa hiçbir zaman önemsemezsiniz zayıf ayağı o sol ayak varken.
Hızlı orta sahaya geçiyoruz ve Frank Yannick Kessie 86'lık şeyi de var bende. Van Stoll SBC'sini de yapmıştım. O da güzel bir kart. Bu da kurtarır bir kart. Başlangıç için gayet yeterli. Zambo Anguissa yükseltme alacak. Kartların başına geliyor. Bu karta dikkat edin. Yükseltme alınca daha da ilginç hale gelebilir. Kart çok iyi. Kart çok güzel. <laughs> Ve daha da iyi olacak bu kart. Kesinlikle fiyat performans orta sahaların başına gelecek. Statları çok yükselecek Napoli'nin harika sezonu sayesinde. Kante biraz düştü sıralamalarda ama Kante her zaman Kante arkadaşlar ve gayet sağlam bir şekilde burada duruyor karşınızda. Birazcık yavaşlamış bir şekilde N'Golo Kante karşınızda. Phillips, yani 75 hızlı bir oyuncunun Umut bu listede bu kadar yükseklerde ne işi var? Çok sorun yaratıyor kart. Yani yüksek dribbling statları, defans forca'ya göre çok yüksek savunma ve fizik değerleri kartı öne çıkarıyor açıkçası. 1.78 boyuyla tam bir problem rakip takım oyuncuları için. Ve bence eski günlerine döndüğümüz, özlediğimiz bir oyuncu Sissoko. Çok keyifli duruyor ki gelecek Fofana SBC'siyle fiyatı da biraz düşebilir, belli olmaz paketlerden çıkmasına rağmen. Fofana SBC'siyle oyuncusuyla birlikte pardon. Sissoko da yani mini bir fakir bir yarası diyebiliriz kendisine. Ve evet, Yaya Toure, çok bir şey söylememe gerek var mı bilmiyorum ama kendisi her şey. Yani defansif olsa çok doğru olmayabilirdi. İki yönlüye de koyabilirdim ama ben burada değerlendirdim kendisine. Hayvan gibi fiziği olduğu için. Yaya Toure. Çok özlemişiz seni. Hoş geldin. En kısa sürede seni deneyeceğim. Ve tabii ki buranın piri, buranın kralı Patrick Vieira. Çok bir şey söylememe gerek yoktur diye düşünüyorum. Kendisi FIFA tarihinin tüm zamanların en iyi defansif orta sahası FIFA'da. Belki de oyunda en bolluğun olduğu pozisyondayız. Renato Sanches 8 numaralardayız. CM'ler, MO'lar yani. Renato Sanches çok iyi, her şeyi yapıyor, statların üzerinde oynuyor. Valverde harika, çok iyi, her şeyi yapıyor, statların üzerinde oynuyor. Hele açık alanda topla koşabileceğiniz bir fırsat verirseniz Valverde'ye çok fark yarattığını göreceksiniz. Hiç kimse bu kadar beklemiyor. Ben de 328 maç yapmışım kendisiyle ve inanılmaz yardırıyor orta sahada arkadaşlar. Merino yeni gelen kartlardan da fiyatı da çok ciddi şekilde düştü ve tercih edebilirsiniz kendisini. Ve Barella tabii ki o da çok güzel, harika bir kart. 70K'lardaydı. Şimdi fiyatı ne oldu bilmiyorum. Gelen Chiesa SBC'si yüzünden, gelecek Chiesa SBC'si yüzünden artacaktır fiyatı. Ama o da inanılmaz bir kart. Kevin De Bruyne yani 780K'ya gidiyor. Prolar bunu çok kullanıyor. Niye çok kullanıyor? Çünkü bu kart LENGTHY olabiliyor düz De Bruyne kartının aksine. 75 hızlı bir kart 800 bine gidiyor. 66 defans olması hemen. Çünkü bu sene oyunda pas atmak çok önemli ve bu işin piri de Kevin De Bruyne. Ama bence De Bruyne'den de iyisi var ve Marchisio bu kart inanılmaz bir kart. Çok özlemişiz. Marchisio, Yaya Toure'yi çok özlemişiz ve en kısa sürede ikisine de kavuşmak için sabırsızlanıyorum. Çok bir şey söylemeye gerek yok. Bence oyundaki en iyi orta saha bu arkadaştan sonra tabii ki. Ruud Gullit. Yani çok bir şey söylemeye gerek yok. İkonlar birazcık böyle hasır altı ediliyor bu sene. Çünkü bağ vermiyor lig ve şey olarak, lig olarak bağ vermediği için insanlara bazı bağ yapmaları zorlaştırıyor. O yüzden herkes hero'lara gidiyor. Orta sahada Vieira Gullit yerine artık Yaya Toure ve Marchisio görür olduk. Ama sorun değil. Gullit her zaman burada. Gullit her zaman en iyisi.
Evet, benim düşük bütçede en çok zorlandığım yer burasıydı. 10 numara pozisyonuydu arkadaşlar. Burada sol kanat yazdığına bakmayın. 10 numara ve OF oynayan oyunculardandım. Foden inanılmaz şut çekiyor bu kart. Yani şut gücünün 82 olmasıyla alakalı galiba, bilmiyorum. İnanılmaz şutları var bu kartın uzaktan. Şiddetle tavsiye ediyorum bu kartı da başlangıç kadroları için. Dybala yavaş ama inanılmaz dribbling yapıyor. O da çok iyi şut çekiyor. Dybala'yı da şiddetle tavsiye ediyorum. 3 zayıf ayağına rağmen. Şimdi biraz işler heyecanlanmaya başladı. 5 skill move'lu, 3 zayıf ayaklı Nkunku içine giriyor. Onun senesi bu sene zaten. Bir sürü özel kartı da çıktıkça bu kart daha da iyi olacak. Çok beğendim. Geçen weekendlik videomda da vardı zaten. Beni taşıyan oyuncuydu Ribery. Çok bir şey söylemeye gerek yok. Frank Ribery de gayet güzel. Bir iki tane düşük gözüken özelliğine rağmen. Neymar. Hoş geldin Neymar. Doğru bak, Neymar galiba iki kere kullandığım tek oyuncu olabilir. Yani çok bir şey söylemeye gerek var mı? Neymar Junior işte karşınızda 5-5 inanılmaz bir kart. Fiyatı da gittikçe artabilir bu kartın açıkçası. Bir alternatif gelmez sonra. Di Natale'yi niye burada tercih ettim Umut diyebilirsiniz. Çünkü 10 numarada çok verimli olduğunu düşünüyorum. Böyle pahalı kadrolarda Di Natale'yi santrafor, tek santraforda falan çok zorluk yaşadığını görüyorum 1.70 boyu yüzünden ama önüne böyle bir santrafor ya da hatta iki santrafor attığın zaman Di Natale'nin etkinliği artıyor. O pasları, o driblingi, o uzaktan şutları etkinliği artıyor. O yüzden Di Natale'yi burada tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Ve tabii ki Johan Cruyff 5-5, 1.80 boy, yüksek düşük, her şey kusursuz lean, her şey kusursuz Johan Cruyff'te ve kusursuz 10 numara karşınızda. Ki forvette de inanılmaz bir kart. Her yerde inanılmaz. Evet, sağ kanatlarla devam ediyoruz. Bu sene fiziğin, hızın, gücün önemi ortada zaten. Pas da önemli tabii ki ama kanatlarda çok fazla değil. Bu yüzden de Adama Traore ile başlayabilirsiniz. Yine benzer konular. Antony biraz daha kıvrak, biraz daha teknik, biraz daha Adama'dan daha güçsüz ama topla daha hakim. O yüzden de Antony'yi de tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Sağ kanatlardan devam ediyoruz. Dembele 120 maç yapmışım. 44 gol, 47 asist. Gayet güzel katkı veriyor. Statların üzerinde oynayan bir Dembele kartı ve informunu denemek için sabırsızlanıyorum. İnşallah bu hafta kırmızısını çıkarırız kendisinin. Rafinha'nın özel kartı. Rafinha'yı da ekleyebilirdik bu listeye ama iki Rafinha kartı koymak istemediğim için arkadaşlar buraya Rafinha'nın bu kartını seçtim. Gayet güzel, gayet etkili. Statların çok üzerinde oynayan bir oyuncu. Bu listeye bir de Said El Kuwayran'ı ekleyebilirdik. O da Honorable Mentions, yani anmadan geçmeyelim kısmı olarak kalsın belki de burada. Rafinha veya o arasında kalmıştım. Hadi Rafinha olsun dedim. Messi kanatta biraz zorlanabilir ama özel kartı yükseltme de alacak. Belki PSG son maçında kazanırsa 2 yükseltme alacak Messi. O zaman belki biraz daha kullanılabilir olabilir ama kart sağ kanat kartı ama ben Messi'yi büyük ihtimalle oyun içinde orta sahaya çekerdim. Ofensif 10 numaraya çekerdim arkadaşlar. Ve Okocha, o da sağ kanat oynayan kartların başında geliyor. JJ Okocha, o da heyecan verici, ikondan Hero'ya düşse de 5 skill ile 4 zayıf ayağıyla güzel gözüken kartlardan birisi. Evet, son isim de Jairzinho. Çok bir şey söylemeye gerek yok. Oyuna yeni eklendi. Herkes peşinde, bütün hero'lar kullanıyor. Çünkü çok iyi bir kart. Çünkü her şeyi çok yüksek. Çünkü kartı çok iyi yapmışlar. Jairzinho da kesinlikle oyunda denenmesi gereken en üst seviye oyuncuların başında geliyor.
Ve geldik sol kanatlara. Allan Saint-Maximin bu sene o kadar meta değil ama yine de kullanışlı. Yine başlangıç kadrolarında çok etkili. Kendisini gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Emil Smith-Rowe'un özel kartı her şeyi yapabiliyor. Çok hızlı değil ama kanat için kurtarır bir hızı var. Dribbling'i de yeterli gibi. Şut çok güzel. Şutu bayağı iyi bu arada. Pası da okey gibi diyelim kendisinin. 4-4 yüksek düşük Emil Smith-Rowe'u gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. 1.82'lik Emil Smith-Rowe. Sadio Mane bildiğimiz Mane zaten. Fişek 10 numara kullanabilirsiniz kanatta. Vinicius statlarının biraz altında oynuyor olabilir bu sene ama kesinlikle güzel bir kart. Yani daha çok şey vaat ediyor gibi kart ama hiç sorun değil. Bir özel karta belki de oyunun en iyi kartlarından birisi olacak ama şu an bile çok potansiyelli, çok güzel bir kart. Yani stat benim anlatmaya çalıştığım statlar böyle 400-500K'lık bir oyuncuyu neredeyse gösteriyor zorlasanız. Ama kendisi bir tık altında oynuyor ama zaten fiyatı da ona uygun. O yüzden Vinicius'la ilgili bir sıkıntı yok. Neymar'ı ikinci defa koydum. Çünkü Neymar niye koymayayım? 5-5'lik bir oyuncuyu FIFA'da her yere koymak istersiniz. Ama bu sefer inform değil, normal kartını tercih ettim arkadaşlar. Abedi Pele gayet güzel. Bu senenin metasına da uygun bir kart. Solak 4-4. Şutları da fena değil. Fena değil. Gayet iyi diyebilirim hatta şutlarına. Onunla ilgili de gözünüz korkmasın. Abedi Pele'yi de şiddetle tavsiye ediyorum. Ve tabii ki Ronaldinho. Çok bir şey söylemeye gerek yok. FIFA'da oynaması en zevkli kart. 1.80 boyla bir insan nasıl böyle dribbling yapıp aralardan akıyor diye şok oluyorsunuz. Ne yapmışlarsa animasyonları mı farklı? Özel gizli özelliklerim var bilmiyorum ama bu kart oyundaki herkesten farklı hissettiriyor. Ronaldinho ve Cruyff diğer herkesten çok başka hissettiriyor bu oyunda. Ve evet, geldik santraforlara. Belki de takımın en önemli pozisyonu. Bu yüzden de böyle bir iki K'lık bir oyuncu koymaya gönlüm el vermedi ve manevi evladımla başlıyoruz. Luis Muriel. Yani bu fiyata 91 hızlı, 88 driblingli, 4-4, 85 şutlu bir oyuncu alabiliyorsanız bunu kaçırmamalısınız ki kartın flair'ı var. Kartın Trivela trait'i var ki bu ikisi ne kadar önemli bu sene biliyorsunuz. Herhangi bir eksikliği yok bence kartın. Her şey kusursuz kartta. Belki positioning, bitiricilik ve şut gücü biraz daha fazla olabilirdi ama onları da arttırabilirsiniz. Biraz da staminası düşük ama kesinlikle Luis Muriel aradığınız başlangıç santraforu. 2 numarada yani çok fazla fiyatı artan bir oyuncu var çünkü çok iyi, değeri biraz geç anlaşıldı. Sağ orta saha gözükse de OF ve santrafor oynuyor kart. Şiddetle tavsiye ediyorum. Correa oyundaki en iyi santraforların başına geliyor. Yani çoğu 300K'lık santrafordan iyi oynuyor kendisi şu an. Şiddetle tavsiye ediyorum bu kartı denemenizi. Onda flair'ı var. Ayağın dışıyla şutu var. Sağlam oyuncusu var. Her şeyi var. Correa'yı bence bir deneyin. Erling Braut Haaland yani Next Gen hem PlayStation 5 hem PlayStation 4'te iş yapıyor. Bence bu sene biraz daha farklı oynamaya alışmanız lazım. Dribbling biraz sorunlu, paslar birazcık sorunlu, skill move, weak foot yok ama öyle bir saf güç ve hızlı ve koşma ve arkaya sarkma ve güçlü bitirme yeteneği var ki kartın çok fark yaratıyor. Haaland'ın eksi yanları var ama güçlü yanları onu bu listeye sokmaya yetiyor. Cristiano Ronaldo burada bir ayırmam gerekiyor. Belki de Cristiano Ronaldo PlayStation 4 versiyonunda kullanması zor olan tek oyuncu bu listede. O yüzden Cristiano Ronaldo'yu belki de sadece PlayStation 5 oyuncuları ona mimar basıp lengthy olarak denemesi daha mantıklı olacaktır. Böyle bir sorumluluğun altına girmek istemiyorum. PlayStation 4'te bu karttan verim alamayabilirsiniz ama kralı hala kullanılabilir.
Çok bir şey söylemeye gerek yok. 1.4'e alıp 1.500'e şu an çıkan kartım yani yok böyle bir şey ya. Gerçekten kapak oyuncusu zaten kariyer gelişimi devam ediyor. O yüzden de bir yüksek statları. Yani 97 hız, 92 dribbling, 89 şut, 80 pas. Ya bu kartı geçecek oyuncu sayısı oyunda o kadar az ki arkadaşlar. Yani hero'lar, ikonlar, mikonlar yani sayılı, çok sayılı. Yani ya bu kart biri bana gelse Pele'den daha iyi bu kart dese ben yani çok kolay hayır değil diyemem yani. O yüzden inanılmaz verim alıyorum kendisinden de. Ki bir sürü Rage Quit'e çıkan rakibe karşı. Yani aktif şurada 20 maç yapmışımdır. 20 maç, 25 gol, 20 asist. Çok fazla, <laughs> çok fazla. Maç başına 2 golden fazla katkısı var. Kylian Mbappe karşınızda ve yani inanılmaz bir kart gerçekten. Her kuruşunu hak ediyor. Ginola tabii ki o da listenin olmazsa olmazı, her pozisyonda oynuyor. O da güzel bir kart. Fiziğin bu kadar önemli olduğu bu sene Ginola da şov yapacaktır bu sene. Deneyemedim kendisini ama hiç fena değildir. Ama Mbappe daha iyidir, onu söyleyeyim. Ve evet, belki de bu listenin Mbappe'yi geçebilecek tek oyuncu belki de Fenomen Ronaldo. 8 milyonluk kartıyla mesela bir Baby Ronaldo Mbappe'den kötü, onu rahat söyleyeyim şimdi size. Ama Ronaldo tabii ki oyunun en iyisi, açık ara en iyisi hem de. Çok bir şey söylemeye gerek yok. Herkes zaten tahmin etmiştir ama videoyu izleyen kaç kişi alabilecek bunu bilmiyorum. %1'i bile alacağını sanmıyorum videoyu izleyecek. Ben de şu anda alamıyorum ama bakalım belki de ileride alırız. Niye olmasın? Video bu kadardı. Bayağı uzun ve uğraştırmalı video oldu ama umarım yararlı bir video olmuştur. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Zili açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere ve son olarak iyi günler.